Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Change oynayacağım. Saldırı hızı yapma niyetiyle girdim. Her maça gitmiyor tabi, orası da ayrı bir senaryo. Kardeşim. Ama şöyle bir şey var. Mesela biliyorsunuz bu elemanı Beatrix falan çok güzel kontrolüyor. ADC'yi, ADC'ler falan ama bir dakika, bunda misilleme mi var? Aa, iki tane misilleme var. Yok arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün AP Change oynuyoruz. Hayatta kasmam saldırı hızı. Ayakkabı yapayım. Onunla beraber kalsın cepte. Sonra direkt parlayan asadan falan filan devam edelim. Neden? Çünkü misilleme basıyorlar. Vuramam yani. Vurduğum anda kendimi eritirim. Bir anlamı kalmaz. Ben aslında Joy'un ormancı falan olacağını düşünmüştüm. Kafamda o vardı yani. Bir yandan bebeğe bakarken şey yaptım.
Stars stand for hope.
O yüzden öyle bir şey yaptım ama sen bana kardeşim direkt bakayım bir dakika ne yapıyorlar buna. Gökkıran ya. Gel lan ver ver gökkıran ver bari. Ver, doğru diyorsun, ver. Madem saldırı hızı yapmıyoruz, gökkıran yapalım. Belki skor falan çıkartırız.
Shine.
Tabii low bir char arkadaşlar Change. Öyle bakmayın yani, iyi işler çıkartıyoruz vesaire vesaire ama normalde çok da alınıp oynanacak bir kahraman değil. Güzel. Güzel kestiler. Şimdi karşıda Saber var. Aslında en büyük tehlikelerden bir tanesi de bu arkadaşımız. Güzel. Görüşünü aldık yukarıda. Levi Kuai mı diye ne yazıyor da? Öyle bir şey yazıyor. Lan 4 olsak bir işe yarar mı?
I have a knack for it. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel.
Good day to play. Says the horoscope.
Güzel oynadık da. Burada hala yoktur sanırım Irithel. Çok iyi ya. Adama solo kill attık lan. Change'le Baba Joe'ya solo kill attı. Misillemesini basmak istemedi zaten kurtulurum diye ama benim ışından oyunumu tahmin etmedi. O saatten sonra da bassa da zaten her türlü kaybedecekti yani canını. O yüzden çok da önemli değildi. Adam da basmadı yani. Direkt Lord'a girebiliyor muyuz?
Take down the Lord. Launch attack. Watch out, bad guys.
Bu arkadaşı sırtına alırsan.
Right on your head.
Bunda nasıl? Eyvah. Tamam. Ben şuradan geçiyorum.
Launch attack.
Oğlum niye oynamadın Kus?
Battle spell in cooldown.
Kardeş sadece bıçağı aç, at topla yapsan bile başarılı olurdun oradan. Ben sana söyleyeyim. Ama canı sağ olsun, ne diyeyim yani.
The enemy has
Ya şu adamın buff'ını çalsam.
Oğlum çok eksik kaldı löv. Çok eksik kaldı löv. Arkadaşlar ama bakın yani canlarım. Ben sattım orayı. Aa, vurdum buna. Öldü, çok güzel. Saber de burada yok. Garip bir oyun oldu ya. Bir dakika. Akıllı asa ver.
Same view of stars.
Eyvah. Eyvah. Ulan bir tane minyona mı geldik buraya ya? O kadar dolaştık.
I have a knack for it.
Az bir şey mana gelse de bari buraya ultilesem. Ya buna akıllı asa değil de direkt parlayan asa dönsek ne olur? Akıllı asa çok yakışıyor aslında düşününce. Mükemmel bir pasif toplama yeteneği. Ah, geldi ulti. Tamam, şöyle direkt base'e de bastık mı? Base'e atarız. 2690 altında şu anda güzel bir durumdayım. Ama tabii oyun geneli biraz problem gibi. Ya şunu alsam sanki bu etkiden daha fazla fayda alırım gibi. Bir taraftan işte Aegis'ler var, can çalmalar var. Belki Midas'lar falan gelir, konsantreler vesaire vesaire. Bir de Uranüs'ü var zaten. Üzerimde bulunması benim için bayağı iyi olabilir. Ve işte yukarıyı düşürmüşler bu arada. O iyi bir haber değil yani. Çok kötü. Bir de benim kendimi korumam da bu oyunda epey zor olacak. Onu da belirteyim yani. Videoya beğeni at. Neden? Çünkü bir taraftan Joy var. Bir taraftan Saber var. O yüzden saldırı hızı yapmadım zaten. Yani durup da kimseye temel saldırı atamam ben bu oyun. Atarım, oynarım ama çok ölürüm.
Stars shine.
O yüzden gerek yok.
Found an audience.
Benim ultiyi alacak büyük ihtimalle. Eyvah. Ya abi yapma ya. Dur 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 dur. Aha. Aa. Çok güzel. Ama abicim kesemedik ki. Merhabalar. Nasılsınız? Karşıda olsanız başımızda biterdiniz ama. Değil mi? Karşımızda olsanız burada hemen beklerdiniz bizi. İstenmeyen tüy gibi biterdiniz bir yerimizde. Turşu seni. İteceğim burayı. Tamam. Şimdi base atma zamanı. Evet tabii şu anda Irithel artık önde. Burada kazandıklarıyla.
In the tarot,
Ben de mücadeleme devam ediyorum emin adımlarla. Emin adımlarla.
Initiate retreat.
K. Nereye oynarız? Nasıl oynarız? 0-2 oynuyor ya.
Trees are waiting for me.
Oradan bir skor çıkartırım ben. Aha.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Killing spree.
Devam mı edecek? Ha, etmedi, güzel. Çok iyi.
Ally has been slain.
Belki keserim la bu arada. Abi budur ya. Vallahi budur. Go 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 go. Go. Hemen mid'e go. Joy da ölü zaten. Burada dünyanın minyonu varmış. Of, iyi ki gelmişim ya. Kes abicim. Kes. Güzel. Şimdi parlayan asa o bitti. Şimdi kristali var. Kristal, kanat ve adalet yaparım arkadaşlar. Kanata da ihtiyacım var bence. Dursun üzerimde. Herhangi bir kitle kontrolde kış tacı basılsa gelecek mi acaba bir gün oyuna böyle bir özellik? Hocam niye buradasın ya? Hı? Bize verdiğin zarar yetmedi mi? Abi haberden korkuyorum. Bizim aslında gidip şu adamı kesmemiz lazım ya. Bir bakayım belki yengece girerse burada. Umarım haber yoktur.
Though we are separate, we share the same view of stars.
Güzel. Üzgünüm. Belki daha iyisi olabilirdi. Saber de aşağıda. Buradan bir de kule kazanacağımızı varsayarsak güzel takas. Kafi. Tabii kule aşamasının bitmesi iyi mi? Ondan emin değilim. Burayı tabii ki bu arada bir tur daha iteceğim. Ultim de geldi. Hemen şöyle basalım. Sonra buradan mid'e doğru iki tur minyonumuzu kesmek için yaylanalım. Şu an durumum çok iyi altın konusunda. Tamam. Wow! İşte tam korkmaya başladığım senaryolar yaşanmaya başladı arkada. Ya kardeş beni kestin de ne oldu ya? Ne oldu beni kestin de? Yani ya haberci zekası yemin ediyorum ya. Bu kadar ya. Git bari rakibin ormanını falan çal. Git git boşa bekleme burada. Yüküm gitti. 40 olmuştu tam, ne güzel be. Yük lazım bana. Kendimi nasıl kollayacağım ben bunlara karşı? Hı? Joy'un da gücünü gördünüz mü? O da artmaya başladı. Bir de gökkıran yapmış ikinci item adamı. Bu ne yapıyor? <laughs> Bazıları cidden sorunlu ya. <laughs> Oo. Tamam. Ben de zaten burayı temizlerim o yüzden. Dedim ki ona bir tane vurayım bari boşa gitmesin. Ya İritel'e daha gelecek takatim kalmadı abi. Ne hali varsa görsün ya. Şuna saldır, şunu kesek bari. Kesebilirsek.
Güzel. Buraya oynayamayız gibi. Ben buradan geçmem. Oha, burada da değildir de yani şurada belki. Eyvah! Allahu Ekber!
An enemy has been slain.
Öldü. Ama bir de ölmedi adam. Joy.
Each star has its own orbit.
Tamam. Adaleti ver. Burada da yok ha. Abi midi iteceğiz. Kufra şu an bak, hasarım aşırı iyi. Aslında bizi birini yakalasa gösterme kendini, adam çıksın. Ya da sen kendini göster. He he, aynen aynen. Vur geri git. Şimdi burada olduğunu bilmiyorlar senin zaten. Ölecektir. Ama o da öldükten sonra bir anlamı yok. Ha, beni yakaladı adam. Abi yapacak bir şey yok yani benim ya. Vallahi elimden geleni yapıyorum yani. İşte Saber diye bir gerçek var oyunda şu anda. Durduramıyoruz. Of, 33 yük. Allah. Ne diyeyim ya. Anlık nick ve main değişmesi gerekiyor. Anlık nick ve main değişmesi gerekiyor.
Watch out, bad guys!
Anlık nick ve main.
Right on your head.
Ne demek istiyor bilmiyorum. Bana mı diyor, başka birine mi diyor? Meçhul.
I'm shooting star in the name of science.
Bir şey değil mi? Lord falan alabiliriz aslında.
Take down the Lord.
Saber'i bir aşağıda görsek Lord'a başlayamaz mıyız?
Realize our dreams together.
Vurun lan. Saber ölüymüş zaten. La oğlum Lord'a vur o zaman ha. Şu an fark ettim ya. Eyvah. Heh. Sıçramadı.
Ally killing spree.
Aa, ona yakalanırsak öleceğiz diyeceğim. Zaten yakalandık. Kardeşim benim elimden bu gelir ya. Belki devam edebiliriz ha. Dur bakayım bir.
Though we are separate, we share the same view of stars.
Çok iyi. Budur be. O da ölmedi. Harika. Adam da orada beklemez canım. O kadar değil. Joy da ölü bu arada. Diğerlerini de görüyoruz zaten. Şuradan kule açalım. Vur hocam. Vur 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 vur. Çok güzel. Tamam, minyonlar burayı halledecektir zaten. Ben de şu arkadaşı hemen. Turşu la bu.
Slain an enemy.
Kes şunu kes. Çok güzel. Abi budur. Ver bana hemen. Aslında var ya kan kanatları değil de buraya bir tane dilek feneri falan bir şey atsam. Akıllı asa bile atsam daha iyi olur ya. Hı? Ama bu da lazım yani. Düşünüyorum. O kadar lazım ki bana oradan gelecek kalkan, hareket hızı vesaire. O kadar lazım ki. Saber oradan gitmiş bir yere bu arada. Nereye gitmiş? Çimde değil değil mi? Heh, burada. Hadi lan. <laughs> Ölüyordu la. Ulan belki de yüküm full olsaydı çocuğu düşürmüştüm ha bir tane ultiyle hemen pat diye. <laughs> Güzel güzel. Ultim geldi. Ultim tekrar geldi bu arada. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Çok sardı bak. Çok sardı, çok sardı. Ama buraya tekrar oynayabilir miyim bilmiyorum. Oynayabilir miyim buraya bilmiyorum. Çıkacağım. Abi ama nasıl çıkacağım ya? Güçlü minyon yok mu hiç? Sıfır. Abicim beni de alın yanınıza, durun. Heh. Ulti var.
More hidden truths are waiting for me.
Vur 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 vur. Tamam, zararı yok, zararı yok. Şimdi vurabiliriz. Çok güzel. Gökkıran full arkadaşlar artık. Vur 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 vur. Çok güzel. Biter mi? Büyük ihtimalle bitti. Ben çok memnun kaldım performansımdan. Elime koluma sağlık. Takımın da tabii ki eline koluna sağlık. İçeri giremiyoruz. Bitir abi. Muah, mis gibi. Az önce bir yerler girmiştim de ucubeler gelmişti. Bir an acaba hani bende mi sıkıntı var diye düşündüm ama yokmuş. Teşekkürler. Bakalım bir hemen hasarı falan. Sonra geçelim. Güzel. Kafi, kafi. Vallahi bu sefer ön tarafta kalıp iş yapabileceğim. Pikleri geç. Geç onları. Bir de Lolita almışlar. Benim ultiyi tamamen geri sektirecek. Arkadaşlar yapılacak şey belli. Büyülü tılsımı koyacağız. Sadece ulti atacağız. <laughs> Oğlum böyle de tam bir ucube ölümü oldu. Yazık lan Gusa. <laughs> Adamsın ya. Güzel tankladı bu arada. Ne yapalım? Saldırırız ama bunlara da saldırırız. Yok abi sen versene kitap. Aa, Gökkıran. Yapmayalım mı Gökkıran? Yakışmıştı az önce.
Ya yine bunlarla kafa kafaya gidemeyeceğimden hemen hemen o kadar eminim ki. Ha şey diyorum ya. Kalkanla aşar bana temel saldırı da gelir mi? Geliyor lan. Aa değmedi. Evet oraya alıyor. Eyvallah da. Pençe alırız. Hacı abi. O işler öyle olmuyor. O işin bir de devamını düşünmek gerekiyor.
Mr. Bunny is my I won't let anyone take him away.
Öyle yatırırlar yoksa aşağı. Oo! Niye kurt hiç düşünmedim? Hiç aklıma gelmedi lan. Aa, Osi yakışmadı.
Wait till
Hiç yakışmadı hem de. Hiç yakışmadı. Kınıyorum seni. Ver şuradan gök kıranı. F mi girmiş sonunda? Helal olsun. Sonunda yola gelmiş. Taşlaştırla oynuyordu.
Gather up the turtle. Understood.
4 oldu. Artık bizim için büyük bir tehlike. Abi bu kadar suikastçıya karşı nasıl oynayacağız ya?
Science department at Velvet Academy you're talking to.
Flash attı bu arada. Aynen. Tamam. Vallahi bu kadar suikastçı alacaksın Kadita'yı. Keyfine bakacaksın da. İşte. Video çekiyoruz ya. Ama buradan var ya 200 altın dızlarım şimdi. Dızlayamadım. Nereye dızlıyorum ya? Kesemez ki. Bildiğim için flash atmadım. Güzel güzel. Akai'miz de ölmedi. Akai videoya konu oldu. Aslında yapması gereken ne varsa onu yapıyor ama bizim tanklar o kadar kötü oynuyorlar ki. Bizim tanklar o kadar kötü oynuyorlar ki. Laf arasında da bu arada canımızı kurtardık resmen. Ya base'imi bozdurma be. Eh. Hemen geri koşmamız lazım. Gökkıran'dan önce bir tane <clears throat> base efekti bile o değil diyor. Değiştirdim oğlum. Tekrardan buna geçtim.
Together we are
Sarmadı diğeri. Üşengeçliğimizden aylardır onu kullanıyorduk. Yeter.
time for my
Tadı kaçtı onun. Vallahi arkadaşlar nasıl geleceğim oraya?
I promise to take care of all my friends.
Güzel. <laughs> Biz Akai ile çok karaktersiz bir <coughs> şey kurduk ya. Aa ben de öldüm. Abi yani bir de taşlaştırıyordum sanırım orada. <coughs> Yemedim mi bilmiyorum. Diyecek bir şey yok.
Evet, az önce bir el daha beraber girdik. <clears throat> Ama Tunahan Bey durmadığı için yerinde rahat bir şekilde maalesef olmadı. Ben alayım lan onu. Ben de. Gökkıran sağ olsun.
Told you I'm not a kid.
Aslında kitaba başlamasak mı ya?
Says I'm a genius. My grade is
Hayır, az bir şey gerideyiz. Kitap vallahi işimize yarayabilir. Bayağı yarayabilir. Yapalım ya, bir kitapla görelim. Ne olur ne olmaz aman. O kadar düşünene kadar çık gitsin Allah aşkına. Ne olabilir en fazla az bir şey az hasar atarız. Zaten cılızlar epey. Buraya ulti attığım anda eğleniyorsun değil mi? Yani sırf onu eğlenmek için aldın yani. Mutlusun. Doğru mu? O kadar ya Akai'ye şey atlıyor. Lolita kesiyor. Helcurt her yerden üstüme atlayabilir. Gusta atlıyor. Böyle olur mu? Kimi keseceğiz? Midi almamız lazım dostum, gel. İçime bir gir. Vallahi bu nedir ya? Bak uyuzluk olsun diye almış ya. Allah Allah. Gerçekten çok zor bir skordu benim için. <laughs> Oğlum Akai. Akai fena. Abi yapacağız artık. Bu ne? Hayır. Vuramadık ya. Abi iyi de cennet tüyünü neye çıkacak? Yok abi sat ya. Dursun yani, satmayalım da. Satacağız mecbur. Nasıl satmayacağız? En azından itemler şey olana kadar dursun üzerimizde. Satmama şansımız yok. Ne yapacağım abi bu kadar cılız pike? Denk gelmedi ki bir tane alıp oynayalım. Alıp oynarsınız. Ben de şu an yapabilirim. Ama nasıl yapacaksın? Yaparsın 10 defa keserler adamı. Kafa kafaya girebileceğim bir durum yok şu anda hiçbir şekilde.
Down on me.
The enemy has slain the turtle.
Oynayacağım mı hacı amca? Niye oynayacakmış gibi hareketlerde bulunuyorsun? Kronik artist. Ha? Kronik turşu.
Each other.
Ya kafayı yiyeyim. Ya şunu bir keselim ya. Hadi ya. Ben de her türlü bende kalıyor zaten. Çardan ötürü. <laughs> Bende kalmama ihtimali yok. Vallahi bilerek tanklamaya çalıştım ki şey olsun ama maalesef olmadı.
Burayı direkt ultileyeceğim. Tamam. Bunu da bana saldı. Mid kesilir mi bilmiyorum. Aa geldi lan. Vur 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 vur. Abi. Yapacak bir şey yok. Denedim yani vuracağımı vurdum zaten. Onu kesemez ha ben söyleyeyim. Vallahi. Sıfır mı hasarın Hayabusa? Evet Hayabusa aferin sana. Dünyanın en kötü oyuncususun sanırım yani. Şu piklere karşı Hayabusa'ya oynayamamak bir başarı gerektirir. 2-5 skorunla bir de utanmadan o skorla bir gitmiş şey yapmışsın. Gökkıran çıkmayı düşünmüşsün. Karşı Lolita'dan daha az farmın var. Diyecek bir şey yok. Bunlar da var. Bunlar da olacak ki birileri şey yapsınlar. Ormancı şeyle dolaşım ormancıyla oynamaz. Ama o senin neyse. Öyle bir oyun tarzı yok yani. Alışmışsınız tankları kendinize köle etmeye. Ondan sonra oyunda midler sürekli fidliyor. Niye fidliyor? Aa bu yüzden fidliyor işte. Ben de oynayacak tabii ki. Kimle oynayacak? Kardeş üzgünüm ya. Vallahi.
I just got a new idea. Can't wait to get back to the lab.
Bizim ormancılarımız nerede şeyimiz? Çok güzel ya. Tek patlamayla ikisini de aldı. Bunu kesemez büyük ihtimalle. Güzel. Birader hepsini de tutturdun ya. Vallahi helal olsun ya. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Allah iyiliğini versin. Mutluyuz biz de işte. Takılıyoruz kendi halimizde. Xbox nasıl kesti orayı? Keşke izleseydik ya. Vallahi keşke. Bu arada ben bu itemin alt parçalarını çıkmadan iki tane saldırı hızıyla kristali bitirmişim. E madem tek tek satalım o zaman. Dursun. Adaletten önce bir tane de şey mi? Kanat mı yapsak acaba? Hı? İti tane bir it. İt. Çok lazımsın it. İt. Evet orada. Orada. Gus orada. Gus orada. Yok aşağı gitmiş bile. Ne oradası? <laughs> Çok güzel. Onu da bir çalabilirsem çok mutlu olacağım da. Yapma ya. Of. Harika. Çok kararsız kaldı. En kötü karar kararsızlıktan iyidir arkadaşlar. Atacaksınız yani. Kötü oynadı Aykut. Vur hocam.
Alıyoruz zaten biz. Ne haber ormancı? Keyfin yerinde mi paşam? Hı? Helal olsun. Son vuruş atıyor bir de. Pençesi de duruyor. Aslan parçası. Toparladı toparladı. Hadi bakalım. Hadi. Göster bize gücünü. Bu durmuyor. Ne duruyor ki? Allah aşkına. Lan şunu alsaydık.
Down on me. This is the head of the science department.
Şunu satarsak. Şunu da atarsak. Yürü git lan. Aa, bir geldi.
Ally has been slain.
Zor ya. Vallahi yani bir adım fazla atamıyorsun ya. Akai ikisini de kesebilir bu arada doğru oynarsa. Oynat.
Your team destroyed a turret.
Şu itemi çıksaydım o an bitmiş miydi acaba? Belki de bitmişti. Gerçi o zaman da çıkamazdım ki. Ya kafayı yemişler ya. Vallahi sizin gibi piklere karşı şu an böyle change oynamam bile bana yeterli. O yüzden istiyorsanız kesin, ne yapayım yani. Her şeyi bırakmış adam buraya gelmiş. Zıkkım olsun ya. Ver adaleti şimdi. Gökkıran yüküm gitti ya. Ona üzülüyorum sadece. Yoksa önemli değil. Hop. Çok güzel. Ha, vurmaya başlamış. Hele bir oyna. Ya işte burada da Lolita var şimdi. Tamam. Sonra? Sonra ne oluyormuş? Var mı kimse? Ya arkadaş vuracağım ya. Güzel. Devam etmeliyim gerçekten. Çok güzel. Abi Gökkıran var ya. <laughs> Her şeyi aldım üzerime ya. Tamam güzel. Yap şunu aferin. Aferin oğlum aferin. Tamam. Kötü oyuncu değilmiş. Sadece beklentileri yanlış olduğu için kendini kötülüğe sürüklemiş. Ormancıyla beraber oynamaz tank hiçbir zaman. Ama beklentiden çıkarsan daha uyanık olursun büyük ihtimalle. Hoş geldin lan. Ne haber? Bizi mi keseceksin? Abi Gökkıran. Aa bir dakika. O tamam bitti. Gökkıran öyle bir yakışıyor ki. X-Borg'a, Zushin'e, buna. Belki çıksan Gorda falan da ama bunda gerçekten çok harika oluyormuş ya. Attığı o mermi mi diyeyim ne diyeyim, o ışın sayısı mı diyeyim, nokta sayısı falan çok fazla. O yüzden neredeyse %100 sende kalıyor. Öyle olunca da kahraman bir anda çok güçleniyor.
Güzel. Akai'nin özellikle de Xborg'un ikisinin de ellerine kollarına sağlık. Diğerleri de oynadılar tabii işte ellerinden geldiğince. Rakibin de eline sağlık. Turşusunuz ama. Sen nickini kronik turşu yap. Sen de ne yapıyorsan yap. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bulamadım bir şey.